Son şey.
Erdal Hasanoğlu 112.
Erdal Hasanoğlu 112.
Mehmet Can 70.
70. Mehmet Can 70.
Ahmet Gedik 52.
Ahmet Gedik 52. Doğru mu arkadaşlar?
Evet, doğru.
Hançerlioğlu 25.
Hüseyin Zeki Hançerlioğlu 25. Elvan Kaşlı 12. Erol Baydar 11. Ahmet Üzer 7.
7. Doğru mu?
Doğru mu arkadaşlar? Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Müjdat Balaban.
Balaban 11.
Süleyman Yusuf.
10. Ben sayıları söylerim, sen orada kontrol et. Erdal.
Evet. Erdal Hasanoğlu. Yılmaz Taş, Yaşar Kemal Özçelik, Mustafa Durukan, Orhan Çilkaya.
77, 79.
2. Şerafettin Akboğa, 3. İhsan Karabekiroğlu, 4. Adnan Karadağ. Hasanoğlu, Azad
Utku, Ahmet Şahin, Ahmet Sezer, Elvan Kaşlı. Şimdi şunları
Toplam şeyleri bir söylersin.
Tamam,
Tamam, oturun bir saniye oturun, okuyacağım.
Şimdi Elvan Kaşlı 18, Erdal Hasanoğlu 88, Mehmet Can 64, Ahmet Üzer
Yavaş yavaş. Mehmetcan
64, Ahmet Üzer 27, Ahmet Gedik 84, Erol Baydar 18.
Son pusulamız. Azalar 1 Süleyman Düzgün, 2 Şerafettin Akboğa, 3 İhsan Karabekiroğlu, 4 Adnan Karadağ. Geçmiş olsun.
Masa bile 114 Erdal Hasanoğlu, 76 Ahmet Gedik, 48 Mehmet.
Kesin sonuç 80 farkı var. Açıkladım. 80 farkı var. Hadi hayırlı olsun.
Şimdi şuraya bir 1003'ü yazacağız.
1004'ü yaz şimdi.
Allah! Allah!
Erdal tebrik ederim.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Muhtarım, seçimleri sonuçlandı. Artık yeni bir göreviniz var. Karaseki Mahallesi'nin tarihe geçen ilk muhtarsınız çünkü yeni mahalle oldu. Nedir duygularınız? Sonuçlar yeni belli oldu, taze belli oldu.
Ben öncelikle Allah bize bu görevi nasip ettiği için Yüce Mevlam'a minnettarım. Daha sonra tüm katılan seçmen dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Vatandaşlar da evet.
Aday arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah mahallemiz için hayırlı uğurlu olur.
Mahalleliye bazı vaatleriniz oldu. Nedir ilk yapacağınız çalışmaların arasında neler var? Çok yeni ama
Vallahi ilk çalışmalar ne gerekiyorsa o yani, ben bir şey diyemiyorum. Hepsi çalışılması gereken işler.
nedir Karaseki'nin ilk sorunları, tespit ettiğiniz öncelikli sorunlar?
Yani yapılması gereken öncelikle çocuk parkı diyorum. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğimiz. Niye Ataköy'de, Altınevler'de çocuk parkı yok?
Evet.
Daha sonra devamında kaldırımlar, yollar.
Evet. Kolay gelsin.
İnşallah.
İşiniz çok bundan sonra yoğun olacak.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Erdal abi hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah sürekli desteğinle.
Erdem'in
İnşallah. Sağ olun.
İyi abi.
Gülhan hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Emeğiniz çok.
Yılmaz hayırlı olsun abi. Allah utandırmasın.
Hadi hayırlı uğurlu olsun hemşerim.
Bir dakika gelin.